Hmm. Aynen aynen.
Böyle bir erkeği.
Vay be.
Sen Kızılderili misin?
Kızılderililerin en kızılı.
70 vuracağım. Bak şöyle vuracağım.
Ne oldu?
Bak.
Öyle vurma, öyle vurma.
Show them who we are.
Serdar abi hayatımı kurtarmış giderek.
Öyle.
Abi burada da taktik vermeyelim ya. <laughs> Takılın işte.
Ben burada pompalıyla 20 üstü vurmaya çalışacağım.
Ya da sıra sıra verelim. Ha. Sıkıntısız mı sıkıntılı mı?
Sıkıntısız canım.
Bu nasıl smoke ya? Hemen başlar başlamaz. Bu ne böyle? Dibimizden geliyor biraz.
Ha, bu bir.
Oy.
Ya düz mü pompalı mı?
Gerek yok gibi ya.
Bir mi bu?
Bu sayılmaz ya.
Abi smoke'ları var. Güzel. Armorları yok. Çok erken attılar smoke'ları. Sakin oynayın. Armorları yok. Direkt ağzına yüzüne yerler. Smoke açılırsa. Bizde.
Ha bu iki. Bu da
Helal.
Abi sen nesin?
sayılmaz.
Nesin sen?
Yakın Serdar abi. Da var.
O ne lan?
Neyse, neyse Sefa, bir şey demiyorum abi. Bir şey demiyorum.
Bir geç solundaki fakir al getir kurban olayım. Ne yapıyorsun sen ya?
Abi burada ya, dibimde ya adam.
Hele bak yaralı bereli ya. Ve sen kaldır götür ya. Ne yapacaksın o adamı? Bak gel gel yaptın ya. Ha.
Helal lan Dilo.
Neredeyse gidecek çiçekleri sulayacak. Daha adamla şey yapmıyor ya. Burada adam var diyor. Adama sıkmıyor.
Allah.
Haklı.
Sefa abi de adam vurunca gergin mi oluyor ne oluyor?
Evet. <laughs>
Ne adam vurmayla alakalı değil ya.
Sen hayırdır bugün abimin üstüne oynuyorsun lan?
Ya vurduk, öldük, çatıştık, bitti.
Doğru, doğru.
Bilgeç çiçek suluyor ya.
Doğru diyorsun abi. Aa gene mi rush?
Abi Bilgeç özel bir şey değil. Kim olursa.
Pompa pompa.
O ne oğlum?
Ne oldu oğlum size ya?
Seko seko hep seko yüzünden.
Helal lan Muzo.
Kalbine sıkıyor.
Kalbinden vurdum adamı.
Önüne almış bir tane ağacı.
Lan buraya SSC alsam yakın fight'ta sıkıntı. Şöyle yapacağım ya.
Ben aldım kardeş.
Dilo aldın mı?
Ben o.
Gel şuradan kes o zaman.
Oğlum oradan keseceğim, onun götünü keseceğim şimdi.
Direkt smokelayıp burayı kesiyorlar. Bak smoke'luyorlar, SSC burayı kesiyor ona göre.
Ben de sen rahat ol.
Lan sol gelmiş lan adama.
Gördün mü kardeş? Ay başlamış.
O ne oğlum ya? Solunda Sefa abi.
Ben Nova'da da kafasına denk getirdim getirdim. Valla ona uğraşmak sıkıntı oluyor bazen.
Niye abi vücut gitsen yakın diye. Siteyi atmıyorum oradan.
Ya sanmıyorum ha, atmıyor. Atmazdı herhalde.
Solunda da var Muzo ha, duydum.
Profesyonel sensin.
Estağfurullah. <laughs>
Aha atıyormuş. <laughs> Lan diyormuş.
Pompalı içerideydi ama hangi ara oraya geldi ya?
Ya kafa genelde atıyor da.
Abi bizde ya bu.
Saydırmaya başlıyorum Seko. Hazır mısın?
Bende bu iş. Evet beraber abi hallettik bu iş. Bir sen bir ben zaten.
Öyle.
Ya bir noktadan girdik ya yara yara ya.
Kafeye bakıyorum.
Bir noktadan gir yara yara, hadi bakayım.
Seko oynuyor ha.
Kafeye bakıyorum ya müşteri. Aman ikinci defa olmasın ya. Yakın yakın lan. Ah yakın.
Yine de yakın.
Evet orada abi. O nasıl bir giriş öyle?
Arkadaş adam arkamızdan gelmiş ya.
O ne lan?
Ha aman koyayım arka gelmiş.
Başka yer burada.
Arkadan geldi. Nasıl geldi arkadan? Bu arada benim şeyimi rekorumu Lovers gerçekleştirecek.
Pompalı mı oynuyor abi bu?
Full <laughs> pompalı oynuyor. 7 vurdu. İlkel 2 desek onda da benim gibi. <laughs>
Abi şu smoke'ları bekleyip oynayalım ya.
Bekleyip oynayın. Ben bekliyorum.
Biri sağa geç. O ne oğlum, AWP ne burada ya?
Ne pompalına ya.
Saydıracağım böyle Seko, saydıracağım bak.
Sendeyiz abi. Bu neymiş lan öyle? Geldi oğlum.
Bu bir.
Bir.
Şurada arada kalır mıyım? Arada kalırım.
O ne oğlum?
O vurmadı ya. Sağdan biri geldi.
Hayır, aynı anda çıkmaları tuhaf be abi.
Adamlar pislik çıktı ya. Kusura bak.
Benim gölgemi gördü bence içerideki.
Dilo'nun sesini soluğunu kesti adamlar.
<laughs> Bir yerden girelim, vura vura açalım ya diyor en son.
Ya.
Bir yerden kaldı böyle.
Geldi yakın.
Abi çekilin. Ben koşarım.
Yakın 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 yakın. Sefa abi sana yakın.
Çekilin.
Şurada.
Kaçtı kaçtı.
Bir can bir can. Ben nasıl vuramıyorum? Bir can.
Abi. Daha be.
Bu ne?
İşte bu.
AWP'sine soktum.
Ha. Dilo birisi bir can Dilo.
Bu ne ya abi? Smoke'ları siz mi attınız ya?
Evet.
Dilo bir canlı lan.
49 vurmuşum lan.
Olmamışımdır ya.
Muzu herhalde istediği yere atamadı Smoke'u.
Atamadım ya. Karşıya atacaktım. Birine takıldım.
Şeyden sekti.
Ay ya.
Kayıt, şu anda kayıt alıyordur Seko. 6-0 yeniliyoruz.
Umarım kayıt tutuyordur ya.
Seko. Abi biraz da unlucky'yiz ama ya.
Tamam abi ya.
Sen girdin merdivenin tepesinde vurdu adam.
Oğlum nerede la bu?
Geber lan. Onu ben tam yiyordum lan. Gel gel. <laughs>
Geliyorum geliyorum, bekle beni.
Şarjör bekliyordum tam.
Oraya
Ay canım bitti.
Lovers oynayacağım ben dur şimdi.
Sendeyiz abi. Pompalı neymiş bir de biz alak ya.
Lovers oynayacağım ben. Alın alın bir sakin, sabırlı. 7-1 bak. Yaz 7-1 yukarı. Şu anda yaz.
Yazdım abi. Şu an ya. Sen 7-1 yap. Ben 4 round alma sözü veriyorum. Ondan sonra çeviriyoruz.
Ya hadi bakalım.
Gidemez sen.
Allah belanı vermesin. Sis arkasında yatmış.
Abi smoke'ları bekleyelim.
Başaramadık abi.
Smoke'lar geçsin öyle oynayalım ya.
Bir geç sağ smoke'da soldan oyna, ben sana söyleyeyim. Smoke'la orayı.
Smoke var abi.
Ah, gördün mü? Bak 8-1 yazacak yukarıda.
Takip ediyorum abi.
Bu sefer farklı bir şey deneyeceğim.
O Dilo iki katı vurmuşsun lan. Şeye bak.
Ne var orada?
Evet. Güzel. <laughs> Başarılı uğraşıyor adam.
Ay ay.
TT kırdırdık ya. Biz bir şey yapamıyoruz, millet birbirine kırılıyorlar. Evet, Muzo da Sefa abiyi bekliyor.
Abi. Şu adama daha önce oynasana ya.
Vay geldi.
Niye?
Allah Allah. Sefa abi 9-1'e bakayım mı?
Bak bak kesin.
Ne?
Kesin bak. Kesin.
Şimdi bu ısınma elimizde zaten abi.
Evet.
O yüzden o 9-0 zaten.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Buz gibi eller.
Helal.
İyi bana yaz seni.
Bir de AP var sağda canım.
9-0 olmuş. Adam neyin içinden oynuyor ya?
Allah şimdi gördüm abi. Başarılı. Aldı aldı. İnanmayan da bilmesin. Bıçak.
Ya.
<laughs> Biliyordum ya böyle
<laughs>
Bir
kitleneceğini biliyordum orada.
an ölümün nefesini hissetti biliyor musun?
Kal geldi.
Azrail'in nefesini hissetti bir dondu kaldı.
Ne düşündün orada? Ben gerçekten yani beyninin içine girmeyi istiyorum ya. Ne düşündün orada?
Ya
Niye durdun orada?
O da bilmiyor.
Bak ne yapıyor?
aslında durmadım ya. Durmadım. Tam o bir şey oldu ya.
Abi sen öldün ama ya. Ha, solda bir tane, iki tane sol rushlayayım. Adam kalktı. Dirildi kalktı.
Ya kim o? Sero sağında.
Oğlum bu ne ya?
Başladı başladı.
Sero alacağız böyle Sero. İşte karşı bekliyorumdur.
3.
Galiba karşıydı ölen. Abi eliyle koymuş gibi bekliyor. Yolu mu bekliyor ya?
Yolunu gözlüyor abi adam.
Vallahi billahi.
Solunda AWP Sero. Aynen orada.
Açmış dürbünü bekliyor ya.
AWP o.
Solun aynen.
Bu ne oğlum la bu? Hale bak ya.
<laughs> Kayıt alıyor değil mi?
Kayıttayız, kayıttayız.
Kayıtta mıyız? Altan. <laughs>
<laughs> 11-1. Yeter artık.
Yayındayız, yayındayız. Abi bakayım mı?
Öyle diye diye. Bir tane pompalıyla vurabildim ya.
Oğlum 3 adam vurmuşum. Üçünü de bu el lan.
Rezillik ya.
Tamam ya, bu el bende.
Rezillik, rezillik.
Helal. Helal.
Ya yürü git.
Hepsi AWP almış herhalde.
Flash'ını attım.
Headshot ya. Ben flash İçeride AWP kesiyor. Bir flash'ını attın, çıktık abi.
Üçü de içeride. Birini vurdum. İki kaldı. Bir daha var.
İşte bu!
Helal lan size. Helal lan size.
İşte bu!
Oğlum, oğlum.
Şeref elimize aldık. İnanmayan da bilmesin. Hadi comeback atıyoruz.
Oğlum çok iyi lan.
İnanan 5 kişiye bakar ha.
Hadi bakayım. Ana AWP vermiş ama ya. Ben oynayamam ki. Verdi gene. Haydi haydi. Şu tuvalet kağıtlarını çekelim. Geliyorlar. Şu bir.
O ne oğlum?
Şu iki. Şu üç.
Arkam da geldi ha.
Sen o sabaha kadar beklesin, ondan kimse <laughs> gelmeyecek.
Ya sağından gelirse.
Helal. Helal. Arka geldi, arka geldi.
Ah! Ah!
Sıra geliyor.
Bıçak bıçak.
Ananı avradım.
Abi inanmadı ki ama. İnansa alırdık. Demek öyle ha. Ha, sol emaneti çektim.
Isındık ama ha. <laughs>
Grafitimizi de yapalım.
Bu ne eli ya?
Isındık ama ha. Güzel ısındık.
İyi ısındık iyi.
8'le. İzliyorsun.
Ah be.
Aa ama. Aa. <laughs> İşte bir dümen var ya.
Bilgeç bekle, görmedi seni. Buraya gelecek.
Bu Bobap'ta bir dümen var dümen.
Seni görmedi.
Gelsin abi. Sulayım zaten.
Geçiyorum gidiyorum. Ye onu Bilgeç birazdan.
Helal lan.
Bak dayı abi.
Helal lan.
Nasıl?
Kutsal kutsal.
Bir silahını alayım onun.
Nasıl Bilgeç?
Güzeldi abi.
<laughs>
Silah almayana bir tane Nova veririm.
Silah almayana silah vermeyeyim.
Reko la Reko.
Ah be.
Niye duruyorsunuz? Koşup duruyorsunuz bir anda ya. Bot gibi ya.
Smoke attım Serdar abi. Tövbe. Serdar abi. Sağdan vurdu beni.
Ah be Sero.
Ağır mı geldi abi silah?
Silah ağır geldi ya çekene kadar.
Dönüyor dönüyor. Benim 18 tane daha vurursam 20 olacak pompalıyla vurduğum.
Hayda.
Hadi dön döndü.
Smoke attım Serdar abi.
Evet. Helal lan.
Abi biz beni mi salsam ben mi piklesem?
Oynasanıza ya, adam önünüzde ya.
<laughs> O yüzden
Bırakmıyorum ki.
Bırakma. Ne güzel öleceğiz.
Oynasanıza ya diyor. Şuraya bak, deldi duvarı ya. Oynayamıyorum ki. Ama güzel. Taktik güzel.
Aldık bunları ya.
Onlar bana fokuslar ya. Siz bir tane daha smoke atın oraya, gerisi bende. <laughs>
İlk smoke benden abi. İkinci smoke sen atarsın.
Tamam.
Bekliyorum.
İyi hayat seni.
Hayır.
<laughs> Arkadan gitsin biri, arkadan gitsin ona.
Açayım mı smoke Serdar abi?
Sefa abi gösterme, gerisi vuracağım onu.
Smoke açıyorum, taramaya devam et. Attım smoke. Oğlum adamlar smoke attı.
İbna.
Ah be.
Aha Sero'yu vurdular.
Zaten mermim de bitirdi.
Serdar abi vurdularsa sıkıntı çok büyük. Ekran arkası.
Uf.
<laughs> Sero sana uylandılar harbi harbi burayı zorluyorlar. Sen devam et öyle.
Aynen aynen. Senin ilk smoke gene benden abi. Benden Ege olsa ben atacağım da sana.
Abi bir smoke da şuraya attım ben.
Oraya çok çok erken oldu Bedilon.
Ama bir smoke kalkmaya yakın git al işte.
At.
Geliyorlar ha.
Sağ merdiven.
Sefa abi geldi.
Ay, bir canım var. Çok heyecanlıyım, bir canım var.
Helal zor. Helal Sero.
Allah kaçamadım.
Ah be.
<laughs>
Tükürdü öldü herif ya. Geldi.
Muzo info verseydi sana sen yaşardın.
Ben tekim sanıyorum hala abi ya.
İki kişi kaldı.
Bu ne lan?
16 mermi var oğlum.
Çıkan sese bak ya.
Bomben var.
Yanıcın var. Helal bro.
99 vurmuşum lan, 99.
Sattı.
Sattı ya, sattı.
Sattı ya.
Bomban var dedik
Büyük satış.
Sattı net.
ya.
Sattı abi.
Büyük satış.
Tam inandık.
Allah.
Tam başlıyorduk. Bitirdi ya. Tüh.
99'una sokayım ya.